Jandarma kontrolünde kameradan görerek emniyet kemeri takılı olmadığı gerekçesiyle müvekkilin eşine bir ceza kesiliyor. Ancak söz konusu ceza plaka sahibi, yani mülkiyet hakkı müvekkilimde olan Aysun İşler'e kesilmiş. Kendisine de bu ceza tebliğ edildiğinde buna itiraz etmek istediğini belirtti. Bunun üzerine biz de yasal süresi içerisinde Bahçe Sulh Ceza Hakimliği'ne başvurduk. Delil yetersizliği ve konu hakkında yeterli bir dayanak olmadan ve bu cezanın yalnızca şahsi bir durum olması gerektiği konusunda cezaya itiraz ettik. Sayın Mahkeme de bu konuda bizi mantıklı ve yeterli buldu. Bu şekilde cezamız iptal oldu.
Ne kadarlık bir cezaydı?
144 liraydı. 144 liranın cezanın kaldırılmasına karar verdi. Zaten jandarma komutanlığından gelen cevapta da evet, bu cezanın şahsa kesilmesi gerekirdi, plakaya kesilmemesi gerekirdi şeklinde bir açıklama yapmışlar. Bu da bizim için tabii ki güzel, emsal bir karar oldu. Çünkü suç ve cezaların şahsiliği ilkesi gereğince cezalar yalnızca kişilere kesilebilir. Bu nedenle de yalnızca mülkiyet hakkı müvekkilimde olması nedeniyle müvekkilime bu şekilde bir ceza kesilmesi hukuka aykırıydı. Bunu da zaten Sayın Mahkeme doğru buldu ve kaldırdı. Tabii ki başvurmalılar. Çünkü emsal kararlar bu şekilde oluşabiliyor. Her ceza kendine özeldir. Mutlaka başvurmalılar. Yasal süresini kaçırmadan 15 gün içerisinde ilgili sulh ceza mahkemelerine başvurup değerlendirmeliler. Ben yapamam, olmaz, ödemeyeyim, nasılsa kaldırmazlar gibi bir şey düşünmesinler. Sonuna kadar hakkımızı aramak tüm vatandaşlarımızın tabii ki hakkı. Zaten bu konuda da mahkemeler gerekli titizlikle davranarak incelemeyi yapıyorlar ve gördüğünüz gibi doğru olan noktada da buluyorlar ve iptal ediyorlar.